Bilhan Aktar kanalından herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi bu hafta yeni bir konuyla ilgili bilgi paylaşımında bulunacağım size. Fakat kanala abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonuna basmayı lütfen unutmayın. Uzmanlar uyarıyor. Dilinizin rengi sağlığınızın hakkında ipucu veriyor. Dilimiz vücudumuzun en önemli organlarından biridir. Vücudumuzun iç sağlığını yansıtan bir ayna görevi görür ve bu sebeple dilimizin rengi, şekli, yüzeyi ve dokusunda meydana gelen değişiklikler sağlığımızla ilgili bazı sorunları işaret edebilir. Dilinizin rengini ve şeklini iyi gözlemlemek sağlığınız hakkında da önemli ipuçları verebilir. Dilinizi düzenli olarak kontrol ederek olası sağlık sorunlarını erken teşhis edebilir ve tedaviye başlayabilirsiniz. Harvard Diş Hekimliği Okulu Ağız Sağlığı Politikası ve Epidemioloji Bölümü'nde protez uzmanı olan Dr. Tian Zheng'e göre dil aslında vücudumuzun sağlık durumunun hakkında size çok şey söyleyebilir. Özellikle dil rengine değiştirebilecek faktörler nelerdir? Yediğimiz yiyecekler, bazı yiyecekler dilimizin rengini geçici olarak değiştirebilir. Örneğin sarımsak, soğan ve bazı baharatlar dilimizi sarıya boyayabilir. Sigara içmek. Sigara içmek dil renginde koyulaşmaya neden olabilir. Alkol tüketimi. Alkol tüketimi dil rengini koyulaşmaya neden olabilir. Kafein tüketimi. Kafein tüketimi dil renginde koyulaşmaya neden olabilir. Stres. Stres dil renginde yine koyulaşmaya neden olabilecek etkenlerden birisi. Dilimizin rengi, şekli, yüzeyi ve dokusundaki değişikliklerin bazı olası nedenlerden kaynaklanabilir. Enfeksiyonlar. Dildeki enfeksiyonların en yaygın nedeni mantarlardır. Diğer enfeksiyon türleri herpes simplex virüsü ve bakteriler veya virüslerdir. Ağız kuruluğu. Ağız kuruluğu dil kuruluğuna ve renginin değişmesine neden olabilir. Ağız kuruluğunun yaygın nedenleri arasında dehidrasyon, ilaç kullanımı ve bazı tıbbi durumlar bulunur. Vitamin eksiklikleri. Dil renginde değişikliklere neden olabilecek vitamin eksiklikleri arasında B12 vitamini eksikliği, demir eksikliği ve folat eksikliği bulunur. Tıbbi durumlarda dil renginde değişikliklere neden olabilecek tıbbi durumlar arasında tiroid bezi hastalıkları, hepatit, HIV ve kanser de bulunuyor. Peki dil renginize göre sağlık durumunuzu nasıl belirleyebilirsiniz? Özellikle oral hijyen eksikliği, ağız kuruluğu, mantar enfeksiyonu, örneğin oral kandidazis ve bazı ilaçların yan etkileri beyaz dil rengi olmasına sebep verebilir. Sarı dil özellikle fazla sigara kullanımı ve alkol tüketimi sonucunda sarı dile yol açabilir. Kırmızı dil, vitamin eksiklikleri, enfeksiyon gibi problemler dilin kırmızılaşmasına sebebiyet verebilir. Kahverengi ya da siyah dil Genellikle zararsız olduğu bilinen kahverengi dil, fazla sigara tüketimi veya kahve ve çayın fazla içilmesinde ortaya çıkabiliyor. Mor renkli dilin oluşumu dolaşım sorunları, kalp problemleri ya da kronik bronşit gibi hastalıkların belirtisi mor dil olabilir. Mutlaka bir uzmana görünmenizde fayda olur. Mavi ya da morumsu dil. En tehlikeli dil rengidir. Oksijen seviyesinin düşük olduğunu gösterir ve acil tıbbi müdahale gerektirebilir. Pembe dil, sağlıklı bir dilin işaretidir. Yüzeyi hafif ve pürüzlüdür. Özellikle dilinize bakarak kendiniz de vücut sağlığınızla ilgili dikkatinize gelebilecek durumları inceleyebilirsiniz. Uzmanların uyarmış olduğu dil renginize göre sağlığınız hakkında ipuçlarını bu bilgilerle pekiştirebilirsiniz. Kanala halen abone değilseniz lütfen aşağıdaki abone ol butonuna basmayı, beğeni butonuna basarak da destek olmayı unutmayın. Yeni konularda görüşmek üzere, hoşça kalın.